Merhaba ShiftDelete nokta net izleyenleri, bu videomuzda dünyanın en küçük all-in-one Inkjet yazıcısını inceliyoruz. Evet arkadaşlar, bu videomuzda H P Deskjet Ink Advantage otuz yedi yetmiş beş all-in-one yazıcısını inceliyoruz.
Aynen.
Ee, geçtiğimiz günlerde bir kutu açılışı videosu yayınlamıştık. Eğer o videomuzu da izlemediyseniz YouTube kartlar bölümünden kutu açılışını izleyebilirsiniz. Yazıcının özelliklerine hemen geçecek olursak zaten videonun en başında söylediğimiz gibi en önemli özelliklerinden bir tanesi kompakt tasarımı.
Yani ben tasarımını çok beğendim Kerem. Hani küçük bir alet.
Evet.
Yani rahatça evinizde, çalışma odanızda e, depolayabileceğiniz bir yerde. Hani koyun direkt bir e, ona bulacağınız bir kitaplıktır, bir raftır.
Hı hı.
Oraya koyun, orada dursun ve birçok cihazla da sanırsam şeyi de var bunun.
Tabii, e, ya zaten onlardan bahsedeceğiz.
Etkileşimi var.
Şimdi dünyanın en küçük all-in-one yazıcısı Inkjet kategorisinde hem, e, işte yazdırma işlevinin yanı sıra kopyalama ve tarama işlevlerini de gerçekleştiriyor ve bu, bütün bu işlevleri sadece şu boyutta, hani çok rahatlıkla, e, hafif de bir cihaz zaten, hani böyle koltuğunuzun altına alıp, e, bir yerden bir yere taşıyabileceğiniz bir boyutta bizlere sunuyor.
E, çok iyi ya.
Zaten en önemli özelliklerinden biri bu. E, tasarım noktasında baktığımız zaman şurada bir kontrol paneli görüyoruz. Bu kontrol panelinden işte Wi-Fi'yi açıp kapatma, burada ayrıca bir ekran var. Bu ekranda da yapılan işlemlerle alakalı tabii bir L C D ekran var.
Dijital ekran var aynen önünde.
O ekran, e, yardımıyla da yaptığımız işlemlerin geri bildirimlerini çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Onun yan taraflarına sıralanmış tuşlar yardımıyla da, e, bütün yazıcının, yazıcının kontrolünü sağlayabiliyoruz. Bahsettiğimiz gibi temelde baskı, e, haricinde kopyalama ve tarama işlemlerini de yapıyor. Baskıyı tahmin edebileceğiniz gibi yazıcının alt tarafından yapılıyorken tarama işlemi şu görmüş olduğunuz üst bölümden yapılıyor ve çok rahat bir şekilde, e, taramalarınızı yapabiliyorsunuz. İçerisinden kutuyu zaten açılış videosunda, e, söylemiştik ancak iki adet şöyle H P'nin orijinal kartuşuyla geliyor.
Kartuş veriliyor.
Kartuş olayı çok önemli çünkü, e, zaten bu, e, bahsetmiş olduğumuz ürün bir fiyat performans ürünü. Yani yaklaşık iki yüz elli lira, e, fiyat bandında yer alıyor ama yazıcıyı aldıktan sonra tamamen maliyet bitmiş olmuyor.
Hı hı. Fiyat bandında.
Sizin yazıcıyı aldıktan sonra kartuş değişimleri, kartuş değişimlerinde de, e, şey yapmanız lazım. Tasarruf etmeniz lazım. Onlara da çok fazla para ödememeniz lazım ki yani cebinizden çok fazla para, evet, para çıkmasın.
Bir anlamı olsun hani bu şeyin.
Şimdi yazıcının kendisi zaten hani özelliklerine göre iki yüz elli lira fiyat bandında uy-, çok uygun fiyatlı bir ürün. Bununla beraber H P'nin bu, e, kullandığı H P altı yüz elli iki kartuşları da yine aynı şekilde çok uygun fiyatlara alınabiliyor ve hani bir siyah kartuş aldığınız zaman işte X large alırsanız üç yüz sayfaya kadar, e, baskı şeyi sunuyor.
Gerçekten iyi bir, hani söylediğin şey üç yüz sayfa falan çok yüksek bir rakam. Hani kompakt bir cihazdan bahsediyoruz.
Hı hı.
Böyle bir bu özelliklere tarama, işte kopyalama, aynı zamanda baskı çıktı. Bunların hepsini yapan cihazlar genelde böyle kırtasiyelere gittiğimizde görürüz. Devasa cihazlardır.
Aynen.
Hani evinizde rahatça İstediğiniz yere koyabileceğiniz bir üründe bunun sağlanması bence hoş bir şey. İyi bir olay.
Yani şimdi zaten videonun sonunda bahsedeceğiz ama benim gördüğüm kadarıyla bütçesini düşünen, hazır okullar da böyle açılmışken hani işte ödevini çıkartacak işte ya da fotoğrafını vesaireyi çıkartacak, evde bir yazıcıya ihtiyaç duyan herkes için fiyat performans oranıyla gayet iyi.
Ders, ders notlu. Kerem, istersen ben az önce de bahsetmiştim. Cihazın çok önemli bir özelliği var. Hani wireless ağı, yani kablosuz bir ağ oluşturabiliyor. Bu şekilde diğer cihazlarımıza bağlanabiliyor.
Aynen.
Bence bu çok önemli bir özellik.
Evet. Ya çünkü günümüzde baktığımız zaman hepimiz akıllı telefonlarla yaşıyoruz.
Yani.
Hepimiz sosyal medya hesaplarımızla haşır neşir oluyoruz. Tamam, bilgisayar hala hayatımızda önemli bir noktada ama artık mobil bir çağda yaşıyoruz. Bunu da kabul etmek gerekiyor. Bu noktada bu yazıcıda wireless, yani kablosuz özelliğinin olması sizin tabletiniz veya akıllı telefonunuzdan tek tuşla hiçbir bilgisayara ihtiyaç kalmadan direkt yazıcıyla kablosuz ağ üzerinden bağlantı kurarak baskılar alabilmemizi sağlıyor. Burada hem iOS kullanıcıları AirPrint özelliğini kullanabiliyor. Hem Windows tabanlı bir cihaz kullanıyorsanız, yani Windows Mobile'la bir cihaz kullanıyorsanız onunla baskı alabiliyorsunuz.
Hı hı.
Hem de tahmin edebileceğiniz üzere Android ekosistemindeki tüm mobil cihazlardan kolayca e, print alabiliyorsunuz, baskı alabiliyorsunuz. Burada tabii şu da önemli, eğer evinizde bir e, Wi-Fi ağı yoksa direkt olarak Wi-Fi Direct teknolojisini kullanarak evinizde veya ofisinizde bir e, ağa ihtiyaç duymadan da direkt olarak kablosuz ağ üzerinden yazıcınızla mobil cihazınızı eşleştirip dosya paylaşımı yapabiliyorsunuz. Kablosuz özelliğiyle alakalı bahsetmemiz gereken çok önemli bir özellik daha var. H P'nin kablosuz e, destek sunan e, yazıcılar için geliştirmiş olduğu bir mobil uygulaması var. H P Social Media Snapshot, yani sosyal medya snapshotları isminde bir uygulaması var. Bu uygulama üzerinden hem iOS hem de Android cihazlarda e, sosyal medyadaki fotoğraflarınızı direkt olarak yazıcıya gönderebiliyor ve baskı alabiliyorsunuz. Yani belki kullandığınız mobil cihazın dahili depolama biriminde fotoğrafınız yoktur ama daha önce sosyal medyada paylaşılmış bir fotoğrafı bastırmak istiyorsunuzdur. Direkt olarak o uygulama üzerinden işte Facebook, Twitter, Instagram birçok farklı sosyal medya hesaplarındaki fotoğraflara direkt olarak ulaşıp buradan baskı alabiliyoruz.
Ben şurada şöyle bir ekleme yapmak istiyorum. Hani kullanıcı tecrübesi açısından neden güzel bir şey olduğunu.
Hı hı.
Hani halen biz nostaljik olarak fotoğrafları saklamayı seven insanlarız.
Evet.
Hani sadece Türk insanı olarak söylemiyorum. Dünyada da böyledir. Hani o fotoğrafları saklamak, ama artık fotoğraf çekme standartı akıllı telefonla eşdeğer olduğu için, ki doğal olarak yani yıllar boyunca inanılmaz bir gelişim gösterdiler.
Evet.
Şimdi akıllı telefonla fotoğraf çekilir mi demek yani resmen cahillik olur. Hani onun çekilmesi gerekiyor ve bu kadar hızlı bir şekilde böyle uygun fiyata satılan kompakt bir cihazı anında çıkartabilmek, kendi albümlerimizi oluşturabilme ihtimali falan benim as- aslında çok hoşuma gitti.
Hı hı.
Hani bu çok güzel bir özellik.
Ya evet, hala çünkü e, hani hepimiz evet fotoğraflarımızı artık sosyal medya hesaplarımızda depoluyoruz ama o fiziksel fotoğrafı tutmanın, görmenin, onu e, saklamanın da keyfi bir ayrı ve hani böyle bir cihazınız olduğu zaman da gerçekten Zaten sadece tek yapmanız gereken uygulamayı açıyorsunuz.
Hızlı bir şekilde bunu yapabilmek.
Tek bir tuşla istediğiniz fotoğrafı bastırıyorsunuz. O anlamda e, elinizde fiziksel olarak o fotoğrafları bastırmak, saklamak da hoş oluyor gerçekten.
Yani güzel ve bunu çok hızlı bir şekilde yapabilmek, herhangi bir üçüncü, hani gidip bir yerde çıkarttırmamak, hani senin hızlı bir şekilde evinde kullandığın pratik bir cihazdan bunu halledebilmek bence çok güzel bir şey.
Aynen. Toparlayacak olursak H P Deskjet Ink Advantage otuz yedi yetmiş beş birçok özelliği en kompakt yapıda sunabilen ve bu noktada hem iki yüz elli liralık iki yüz elli lira bandındaki satış fiyatı hem de satış sonrasındaki kartuşların yine aynı şekilde fiyat performans olması açısından açıkçası ideal bir ev kullanıcısı veya küçük bir ofiste kullanılabilecek bir yazıcı diyebilirim.
Aynen.
Tabii ki bu noktada hani günümüzün, e, bu sosyal medya ve, e, mobil fotoğrafçılık alanlarına da sağladığı destekler kullanıcıların ilgisini çekecektir. Eğer bu tarzda bir yazıcıya ihtiyacınız varsa, fiyat performans odaklı bir yazıcıya ihtiyacınız varsa ben gönül rahatlığıyla tavsiye edebilirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.